Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte çekilişi açıklıyorum.
Over the castle on the hill. Over the castle on the hill.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere 500 abone olduk. Size çok teşekkür ederim. Çok hızlı geliştik. Troxy'ye de teşekkür ediyorum bu arada. Şimdi çekilişi çekme zamanı. İlk baş Brawl Stars videosundan çekeceğim birkaç kişi ve onlara 10 VL vereceğim. En son çekiliş videosundan bir Diamond Lock'un kazananını çekeceğim. Şimdi 10 kişi çekeceğiz arkadaşlar. Farklı videolardan, bir çekilişten, bir Brawl Stars'tan. Kazananlar 10 VL alacak. Şimdi çekelim hızlıca. Öksüzer kazandı ama maalesef Grow ID ve World'ünü yazmamış. Yeni birini çekiyoruz. Bakalım kim kazanacak. Bu da yazmamış. Arkadaşlar, Grow ID'nizi ve World'ünüzü yazsaydınız kazanıyordunuz. Aynı kişi çıktı sanırım, bilmiyorum. Grow ID ve World göremiyorum. Bayağı bir kişi çıktı ama bunlar Grow ID ve World yazmamış. O yüzden kabul edemeyeceğiz. Bu da yazmamış. Arkadaşlar, yazsaydınız kazanıyordunuz yani. Ne diyeyim artık. Son yorum diye <laughs> yorum atmış kendisi. Artık bulabilir miyiz abi Grow ID ve World yazan? Ha tamam, çıktı. Real Shot kazandı arkadaşlar. 10 World Lock kazandı. World Real Shot Depo. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, Growtopia'ya girdik. Şimdi World'üne gidiyoruz arkadaşımızın. Evet, bakayım owner, tamam. Real Shot. İlk kazanan kişi bu oldu. 10 World Lock'unu verelim hemen. Şimdi yeni birini çekelim. Yeni birini çekiyoruz arkadaşlar. Bu yorumlardan bir kişi daha çekeceğim. Evet. Yusuf Kulev diye biri kazandı. İsmini okuyamadıysam özür dilerim. Azeri falan sanırım. Azeri bir arkadaşımız. World'üne girdik. Bakalım owner. Doğru sanırım. Arkadaşlar, owner değişik. Aynen doğru world fakat owner'ı değişmiş. Maalesef veremeyeceğim. Büyük ihtimalle satmış world'ü. Yani verirsem kendisine gitmeyecek. O yüzden yeni birini çekeceğim. Maalesef hakkını kaybetti. Yeni birini çekiyoruz arkadaşlar şimdi.
Mert Çelik kazandı. Şimdi hemen World'üne gidelim. Evet, doğru sanırım. Bir daha bir kontrol edeceğim Mert Çelik'in World'ünü. Evet arkadaşlar, doğru. Hemen 10 VL'sini verelim. Yetişemiyoruz sanırım ama oraya. Heh, yetiştik. SARUX GT çekilişini kazandım. Şimdi yeni birini daha çekelim arkadaşlar. Bir kişi daha çekiyorum Brawl Stars videosundan. Son bir kişi daha. Sonra asıl şeyden çekeceğim. Selim Reis maalesef kaybetti. Yazsaydı Grow ID ve World'ünü 10 VL kazanıyordu.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous.
Evet arkadaşlar, Grow ID Besteci World 9G8D. World'ü 9G 8D'ydi. Grow ID'si de Besteci'ydi sanırım. Bakalım. Evet, doğru World. Hemen verelim 10 VL'sini. Arkadaşlar lag var sanırım. Bilmiyorum. Al işte disconnect dedik. Ben böyle oyun. Evet. Hemen verelim 10 VL'sini. 10. Tebrikler SARUX GT çekilişini kazandın yazalım buna da. Şimdi yeni yeni kişileri seçmeye gidelim arkadaşlar. 7 kişi daha 10 VL kazanacak, sonra büyük ödülü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi asıl videodan çekiyorum. Yani full Grow ID yazılan videodan, çekiliş videosundan çekiyorum. Bakalım kim kazanacak 10 VL'ye. Kaan Ulaş kazandı. World Pro Kings. Pro Kings. Bakalım Grow ID doğru mu?
<laughs> Elon X doğru arkadaşlar. Şimdi verelim 10 VL'sini. Bu dördüncü oldu sanırım. Aynen. SARUX GT çekilişini kazandım. Yeni kişileri çekmeye gidelim. Arkadaşlar sanırım yanlış yere geldim ya da World'ü satmış arkadaş. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, World'ü satmış. Maalesef veremeyeceğiz bu arkadaşa. World'ü satmasaydı 10 World Lock kazanıyordu. Burada biri var. Yabancı biri. Amına kodumun. Bu arkadaşa verdik. Umut Ölmez. Provide Umut Loji World Name by Umut 54. Evet, girdik World'e. Şimdi bakalım doğru kişinin World'ünde miyiz? Umut Loji 54. Evet doğru. Buna da 10 World Lock'unu verelim. SARUX. Direkt Sarux'un çekilişini kazandın yazalım. Evet, şimdi kaç World Lock verdik? 20 idi. 30 daha. Tamam, 50 World Lock verdik. Bir 5 kişiye daha vereceğiz 10 World Lock ve sonra 1 DL'yi çekeceğiz.
Arkadaşlar World'e geldim fakat bayağı... Ha tamam, buraya atmamı istiyor sanırım. Umarım bir şey olmaz. Ne bileyim yani. Çünkü Grow ID'si aynı. Atacağım ben buraya artık, ne olursa olsun yani. Tamam. SARUX GT'nin çekilişini kazandım. Evet, doğru World. World'u da bayağı güzelmiş bu arada. Hemen şuraya atalım 10 WL'sini. Bayağı da zengin bir arkadaşmış. World'ünden görüldüğü üzere. Bu arada yazamadım. Orayı görmediniz. Çaktırmıyoruz. Yeni kişiye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu son 10 World Lock. Bundan sonra bir Diamond Lock'un kazanını çekeceğiz. Süleyman K oldu son World Lock'un kazanında.
Bakalım. Evet, doğru kişiye geldik. Donate box yok fakat burada bir yer var. Buraya 10 world lock'unu atıyorum hemen. Sonra bir diamond lock'un sahibine geçiyoruz. 10 world lock'unu donateledim. Evet, donateledim. Şimdi bir diamond lock'un kazanına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda çok böyle heyecanlı olduğum bir ana geldik. Bir diamond lock'un kazanını göreceğiz. Hazırsanız çekiyorum arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak. Çektim. Hadi bakalım. Bir diamond lock'un kazananı şu anda belli oluyor. Hüseyin Eren kazandı. Grow ID Husip Pro GT World Hüseyin Kral 123. Evet, doğru kişi. Bakalım oyunda mı arkadaşlar? Bir MSG atmayı deneyelim. Sanırım değil. Doğru mu yazdım ismini? Aynen. Husi Pro GT. Oyunda değil şu anda. Açık değil. Evet. Bir Diamond Lock'unu donateliyoruz arkadaşın. Evet. Şimdi bir Diamond Lock'unu atalım kendisinin. Bir Diamond Lock yazalım. Tebrikler Sarux GT'nin çekilişini. Ne yapayım, yazamıyorum. Kazandın. Atıyorum. Atıyorum. Attım. Evet. Hayırlı olsun. Bir Diamond Lock'un kazananı kendisi oldu ve diğerleri de 10 World Lock kazandı. Şimdi arkadaşlar gelecek çekilişimden bahsedeyim hemen bu World'de. 5 Diamond Lock değerinde bir çekiliş olacak. 5 kişi kazanacak büyük ihtimalle. 5 Diamond Lock kazanacak. Her kişi bir Diamond Lock kazanacak bu çekilişte. O yüzden abone olup bildirimler açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Ama şimdi değil, bu videoya yapmayın bunları. Siz abone olun, bildirimleri açın, o videoyu bekleyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 500 abone olduğumuz için tekrardan çok teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Allah'a emanet olun.